Herkese merhabalar. Bu özellikle botoks yaptıran hastalar için çok önemli bir video. Can kulağıyla dinleyin beni. Size müthiş bir sır vereceğim. <laughs> Şimdi botoks yaptırıyorsunuz. Etkisi işte üründen ürüne biraz değişiyor. Bazısında 2 ay sürüyor, bazısında 6 ay sürüyor. Şimdi botoks bildiğiniz gibi dünyanın en pahalı ürünü. Şaka yapmıyorum. Dünyada satılan en pahalı ürün botoks. Niye? Çünkü aldığınız o flakonun içinde botoks o kadar küçük bir madde ki camında bir sürüntü. Flakonu sulandırmadan şöyle bakarsanız boş görürsünüz. Boştur. Sadece camında çok küçük bir sürüntü vardır. O. Onun ağırlığı ne kadar biliyor musunuz? Mikrogramlar seviyesinde. Ama yüzlerce dolara alınıyor. Ağırlığa göre vurduğunuz zaman dünyanın en pahalı satılan ürünü olduğunu anlayacaksınız. İnanılmaz değerli. Elmastan daha değerli. Kesinlikle. Şimdi bu ürünü kullandığınız zaman etkisini herkes mümkün olduğu kadar uzun gitsin ister. Değil mi? Şimdi size bir sır vereceğim. <laughs> Botox'un etkisini uzatmak elinizde. Nasıl? Şimdi bazı bilimsel çalışmalarda şu ortaya çıkmış. Çinko alan kişilerde botoksun etkisinin %30 daha uzun sürdüğü ortaya çıkmış. Enteresan değil mi? Bu artık kanıtlanmış bir şey. Hatta TÜBİTAK'ın da bu konuda bir yayını var. İnternette arayan bulabilir. Botoksu yaptırmadan 4 gün önce günde 50 mg çinko almanızı tavsiye ediyorlar. 4 gün önce başlayarak. 4. gün botoksu yaptırıyorsunuz. Ondan sonra da 10 gün kullanmaya devam ediyorsunuz çinkoyu. Şimdi çinko botoksun sinir hücrelerine bağlanmasını kolaylaştırıyor. Bunun etkisini artırmak için de ekstra iki şey tavsiye ediliyor. Fosfat alımı ve C vitamini.
C vitamini çinkonun bağırsaktan emilimini artırıyor. Fosfat da çinkonun etkisinin daha güçlü olmasını sağlıyor. Fosfat için öneriler bir bardak nar suyu. Diyorlar ki çinko alırken beraberinde bir bardak da nar suyu için. Ya bu biraz böyle şu bitkinin şöyle antioksidan etkisi var, bu böyle bağırsak kanserine koruyormuş falan gibi bir video oldu biraz ama bu dediklerim makalelerle kanıtlanmış şeyler. Dediğim gibi çinko günde 50 mg 4 gün önce başlamak üzere. Botoks yaptırdıktan sonra da 10 gün almaya devam edin. Onun dışında fosfat ve C vitamini. C vitamini için de kivi tavsiye etmişler bazı makalelerde. Valla bence C vitamini her türlü meyveden alınabilir. Portakal, mandalina bu tarz şeyleri de kullanın. Limon suyu, limon için. Bu konuda bir tek şu nokta önemli. Wilson hastalığı diye bir hastalık var. Wilson hastalığı olanlar çinkoyu almamalı. Çünkü Wilson hastalığında yanlış hatırlamıyorsam zaten vücutta çinko birikimi oluyor. Bu hastaların çinko almaması lazım. Ama böyle bir rahatsızlık tanınız yoksa botokstan 4 gün önce çinkoya başlayın. Yaptırdıktan sonra da 10 gün çinkoya devam edin. Botoksun etkisi en az %30 uzayacaktır. Bir de botoksun etkisini kısaltan maddeler var. Bunları da kısaca saymam lazım. Yüksek doz E vitamini. Günde 400 üniteden fazla E vitamini alıyorsanız bu antioksidan etkiyle botoksun yıkımına yol açıyor. Etki süresi %30-40 kısalıyor. Az bir miktar değil. Aşırı omega 3 yağ asidi alımı. Bunun için de günde 3000 miligramdan fazla balık yağı alınmasını örnek gösteriyorlar. Bu kadar yüksek doz balık yağı alırsanız bu da botoksun etkisini kısaltıyor. Ya da günde 200 miligramdan fazla koenzim Q10 kullanılması. Bu da botoksun yıkımını artıran bir madde. Bu kadar yüksek dozlarda bu tarz besin desteklerini alıyorsanız doktorunuzu bilgilendirin. Botoksun etkisinin kısalmasını da bekleyin. Onun dışında aşırı egzersiz yapan, spor yapan sporcularda özellikle botoksun etkisinin %20-25 kısaldığı görülmüş. Bu da büyük ihtimal metabolizma ile alakalı bir şey.
Bunu eskiden beri ben biliyordum ama duymuştum. Yani yakın zamanda da bu konuda makaleler okudum. Gerçekten sporcu kişilerde botoksun etkisini daha kısa beklemek lazım. Bunu bilmeli yani sporcu hastalarımız. Bir de aşırı dozda kullanılırsa botoksun etkisini kısaltan gıdalar var. Bu da ilginç. Yani normal gıdayla botoksun ne alakası var diyorsunuz ama bu gıdalar içerdikleri maddeler ya da işte moleküller yüzünden botoksun etkisinin kısalmasına yol açıyor. Bunlar ne mesela? Örnek vereyim. Zerdeçal, yeşil çay, bitter çikolata, kırmızı şarap, arnika bitkisi, ginseng, ginsengli besin destekleri, B vitamini, özellikle B6 vitamini, nikotin yani sigara. Bunları da yüksek doz kullanıyorsanız botoksun etkisi kısalacaktır. Bunu da bilmeniz lazım. Eğer botoksumun etkisi kısalmasın, uzun sürsün diyorsanız bu son bahsettiklerimden uzak durun. Çinkoyu da bahsettiğimiz şekilde kullanırsanız, yani 4 gün önceden başlayıp 10 gün de sonrasında da kullanıp, yani 14 gün 2 hafta çinko kullanımıyla botoksun etkisini uzatmanız mümkün. Deneyin. Etkisini gördüğünüz zaman da bana mail atarsınız. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa bir video oldu. Diğer videoları da beklerim. Görüşmek üzere. Bir de like atarsanız sevinirim.